Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta elmas bulma yöntemini göstereceğim. Hızlı kalsın diye ben game mode'dan verimlilik bastım ikisine de. Hemen buradan kazıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada Y var, görüyorsunuz. Hatta şu yok. Şöyle göstereyim, şurada Y var. O Y bizim yüksekliğimizi, yani konumumuzu belirten, hadi buldum. Konumumuzu belirten bir yerlerden birisi. Ona 15'e kadar inelim veya 14'e kadar, 14 inelim daha iyi. Hemen inelim. Tamam indik. Şu, düz kazıyım önce. Hemen iki tane falan bulayım. Birkaç tane bulayım yani. Bitireceğim videoyu. Fazla vaktim yok. Aa buldum da. Buldum. Bakayım daha var mı? Daha yok gibi, zaten karanlık oldu. 5 tane bulduk bile. Hemen böyle arkadaşlar, bunu bir saat falan yaptığınız zaman, ya bir saat değil yarım saat yaptığınız zaman böyle bulursunuz. 45 dakikada falan bir stack bulunuyor. Karanlık oldu. Şimdi şey yapmak da istemiyorum game mode'da. Yapsam mı? Meşale almayayım. Bakayım, bu taraflarda demir var. Alayım hemen. Böyle demir de bulunur. Yani böyle hemen elmas bulabilirsiniz. Yukarı nasıl çıkacağım da ben? Game mode 1. La git. Neyse. Eski kırıcılardan. Böyle hemen bir crafting masası alalım. Çalışma masası. Crafting masası da. Hemen buradan bir eşya yaparız. Gitti. Yanlışlıkla gönderdik. Görüyor musun? Ha, hemen kaskımızı da yaptık. Oh. Kebap. Hayat çok güzel. Oh. Üşendim şimdi. Neyse, zaten video çok olmasın. Elmasları gördük. Öyle yarım saat içinde bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.